Zikir gündemde tutmak, zihinde tutmak, hatırlamak, anmak gibi manalara gelir. Kur'an'da ise Allah'ı anmak, Kur'an ve sünnete iman ve amel bütünlüğünde ona inanmak, yaşamak işte zikir olarak tanımlanmaktadır. Zekatın verilmesi, orucun tutulması, iyiliğin emredilip kötülüğün yasaklanması, namazın kılınması, ilahi verilere göre yaşayıp şirk ve küfrün red ve inkar edilmesi ve muhalefet edilmesi zikrin ta kendisi olarak tanımlanmaktadır. Bakın, insanların hayatlarında, gündemlerinde, düşüncelerinde, fikirlerinde, sohbetlerinde, seçtikleri davalar konusunda, iradeleri konusunda, seçimleri konusunda, mücadelelerinde, sevgilerinde, itaatlerinde, izinde gittiği yasalar, kanunlar, hayatları konusunda zikredilmesi gereken herhangi bir şey o kulluğunun bir yansımasıdır. Yani kişi kimi zikrediyorsa bu o kimsenin kuludur. Mesela hayatın 24 saatin 7 gününde zikrin, sohbetin, konuşmaların, mücadelenin kimin için ise kulluğun o varlığıdır. İşte Rabbimiz olan Allah Kerim kitabında biz kullarını kendisini zikretmeye davet etmektedir. Çünkü zikir kul ile Allah arasındaki bir bağdır. Hiç kimse Allah'ın onaylamadığı, İslam'ın ruhuna uygun olmayan Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın örnek hayatını, onun örnek pratik hayatında olmayan zikirler ihdas edemez, ortaya koyamaz. Zikir ancak Allah ve Resulü'nün onayladığı şekilde olur. Zikir Allah ve Resulü'nün emrettiği şekilde olur. Bunun dışındaki zikirler kabul edilemez. Bakın Rabbimiz Allah Kerim kitabında اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَتَطْمَئِنُّ قُلُوبُهُمْ بِذِكْرِ اللّٰهِ أَلَا بِذِكْرِ اللّٰهِ تَطْمَئِنُّ الْقُلُوبُ. Bunlar iman edenler ve kalpler iman zikriyle mutmain olanlar, haberiniz olsun, yani bilin ki dikkat edin, kalpler ancak ve ancak yalnız alemlerin Rabbi olan Allah'ın zikriyle mutmain olur. Bakın başka bir ayette Ya eyyühellezine amenu zkurullaha zikran kesira ve sebbihu bukrada ve asila. Ey iman edenler, Allah'ı çokça zikredin, sabah akşam onun yüceliğini, onun eşsizliğini dile getirin diyerek Rabbimiz zikre davet etmektedir bizleri. O yüzden kardeşlerim, zikir Allah'ı tanımak, Allah'ı büyüklemek demektir. Allah'ı gündeme almak, onun emir ve yasaklarına göre yaşamak zikirdir. Hayatın her alanda, her yerinde, her kademesinde Allah'ın dikkate alınması, Allah'ın muhatap alınması, Kur'an'ın boyunduruğunda olmak ya da Kur'an'ın emir ve yasaklarına göre yaşamak zikir olarak tanımlanmaktadır. Dolayısıyla zikir bir hayat programıdır. Resulullah Efendimiz'i Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini, onun örnek hayatını Allah tarafından onaylanmış yasal liderimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ortaya koyduğu Pratik, örnek, evet işte onun izinden gitmek zikrin ta kendisidir. Nitekim Rabbimiz Allah لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَةَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا. Allah'a ve ahiret gününe inanıp Allah'a kavuşmayı umayanlar, arzulayanlar ve Allah'ı çok zikredenler için Resulullah elbette güzel bir örnektir diyerek Allah bize bir lider, bir örnek, bir model göstermekte. O da Resulullah Efendimiz'dir. Allah'ın farzları olan namaz, oruç, zekat, cihat, hac, iyiliği emretmek, kötülüğü yasaklamak, şehadetin ilkelerini yerine getirmek, bunlar zikirdir. İslam ilahi nizamın verilerine göre bir hayat programı olarak yaşamak, mesela Allah'ın haramlarından kaçınmak, Allah'ın ayetlerini gündeme almak zikir olarak tanımlanmaktadır. İnsanın hayatını ilgilendiren her alanda Allah'ın dikkate alınması, Allah'ın muhatap alınması, Allah'ın istediği gibi kulluğun hayata yansıması ya da kulluğun icra edilmesi zikirdir. Zikir insanın maddi manevi tüm hastalıklarına çözüme kavuşturan ilahi bir reçete, ilahi bir şifa, ilahi bir ilaçtır. Zikir insana izzet verir, şeref verir, insanlık bilinci, insanlık haysiyeti tanımakta. Bakın Rabbimiz ona Allah Kerim kitabında İnne salate tenha anil fahşai vel münker ve le zikrullahi akbar. Namaz münkerden, fuhşattan, edepsizlikten, yani kötülükten, akla, dine uygun olmayan şeylerden alıkoyar. Her türlü günahtan alıkoyar. Çünkü zikrullah, namaz kılmak elbette en büyük ibadet olarak tanımlanmaktadır. İşte kardeşler, zikir nedir? Evimizde mesela nasıl zikrediyoruz Allah'ı? Çocuklarımızla, eşlerimizle olan zikrimiz nedir? İş yerimizde ya da çalışan arkadaşlarımızla olan ilişkilerimizde biz ne kadar Allah'a zikrediyoruz? Biz Allah'ın davasını ne kadar gündeme alıyoruz? Mahallede, sokakta, velhasıl gecemizle, gündüzümüzle ilgili her yerde Allah'ı ne kadar zikrediyoruz? Yani bu zikir çok önemli bir konudur. Toplantılarımızda, düşüncelerimizde, fikirlerimizde Allah'ı ne kadar zikredebiliyoruz? İşte kişinin zikrettiği kimse, zikreden kuldur, zikredilen ilahtır. İşte zikir benim için, benim seçimim, benim irademin Allah'tan yana olması demektir. Zikir, ilahım ve Rabbim Allah demektir. Zikir, Allah'ın istediği gibi örtünmek demektir. Allah'ın istediği gibi siyasi bir görüşe sahip olmak demektir. Allah'ın istediği gibi sosyal, ekonomik ya da eğitim ya da tüm ahlaki değer yargıları konularında Allah'ın muhatap alınması ya da Resulullah'ın yol gösterene tabi olunması zikirdir. Zikir malım konusunda söz sahibi Allah demektir. Zikir namazımla ilgili Allah benim hayatıma egemendir. Bedenimde, yaşamımda, sosyolojik hayatımda egemen varlık Allah demektir. İslam'ın Ve Müslümanların çıkarları konusunda mücadele etmek, Müslümanlara yardım etmek, Müslümanlar için yaşamak, çalışmak, işte bunlar Allah için yapıldığı müddetçe zikir olarak tanımlanmaktadır. Bakın Rabbimiz Allah اَلَّذِينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ رَبَّنَا مَا خَلَقْتَ هَذَا بَاطِلًا سُبْحَانَ فَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. Onlar ayaktayken, otururken, yan yatarken Allah'ı zikrederler ve göklerin, yerin yaratılışı konusunda hep düşünürler ve derler ki Rabbimiz sen bunu boşuna yaratmadın, sen pek yücesin, bizi o ateşin azabından koru diyerek Rabbimiz olan Allah Müslümanların, müminlerin zikir çeşitlerini göstermektedir. O halde Sübhanallah, Sübhanallah da zikir demektir. Elhamdülillah zikirdir. Allahu Ekber zikirdir. La ilahe illallah zikirdir. Estağfirullah, işte bunlar hep zikirdir. Allah'ın razı olduğu ibadet çeşitleridir. Allah'ın rahmeti, Allah'ın merhameti, yani Allah'ın isimlerini, Allah'ın sıfatlarını, Allah'ın fiillerini, Allah'ın hak ve yetkilerinin bilinmesi, işte bunlar zikirdir. Zikir demek alemlerin Rabbi olan Allah'a ibadet etmek demektir. Allah için sevmek, Allah için nefret etmek, Allah için itaat edip sevgisini ortaya koymak ya da uğruna mücadele etmek, bunlar zikirdir. Meşru yolda evlenmek, çoluk çocuk sahibi olmak, iş sahibi olmak, gecesiyle gündüzü Allah için çalışıp mücadele etmek, Allah'ın istediği gibi hayatı idame edilip hayata yansıtılması bir zikirdir. Peygamber Efendimizin zikrin eftali, kendisi söylüyor Resulullah Efendimiz. Zikrin eftali la ilahe illallah, duanın eftali ise elhamdülillah demektir. Dolayısıyla biz gerçekten ne kadar Allah'ı çok zikredebiliyoruz? Bu sorunun cevabını vermek durumundayız. Kaç saniye, kaç dakika ya da hiç, evet kesinlikle hiç aklımıza Allah geliyor mu? Hiç aklımıza ya da gündemimize Allah'ı, İslam'ı alıyor muyuz? Allah'ı zikretmek konusunda haşa Allah'tan, Kur'an'dan, İslam davasından daha önemli anmalarımız, zikirlerimiz, çalışmalarımız, işlerimiz mi var? Allah'ı zikretmemize engel olan nedir? Para mıdır? Mal mıdır? Futbol, kadın, mal mülk, makam, kariyer, üniversite, dükkan, dezgah sahibi olma, patron olma, çıkar menfaat ilişkisi mi? Tembellikler mi? Cehaletler mi? Ya da bir doçentliği ya da profesörlüğü alma adına, onun onaylanması adına Allah'ın zikrini bırakmak mıdır? Eğer zikirlerimiz bu ise Allah'a alternatif, yani İslam'ın meşru görmediği ve gündeme getirmediği ya da getirdiğiniz tüm konular bizim kendimiz için keşfettiğimiz yapay tanrılardır, suni tanrılardır, sahte tanrılardır. Acaba Kur'an'ı ne kadar mesela gündemimize alıyoruz? Allah için söyleyin. Biz Kur'an'a ne kadar iman ediyoruz? En son ne zaman Allah'ın kitabını elimize aldık? En son Allah kitapta bize neyi emretti? Nasıl bir mesaj bize verdi? Hangi ayetleri okuduk? Hangi surelerle ilişkimizi kurduk? Bunu biri söyleyebilir mi? En son hangi ayeti öğrendik? Hangi Bakara'yı öğrendik? Hangi sureyi öğrendik? Nisa'yı nasıl öğrendik? Maide'yi nasıl öğrendik? Ne zaman okuduk? Ne zaman ezberledik? Ne zaman onunla amel ettik? Yoksa Onu bir beze sararak toslu ya da duvara mı mahkum ettik? Peki alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın örnek hayatı kadar neyi öğrendik biz Peygamberimizin örnek hayatı konusunda? Ne kadar yaşıyoruz? Yoksa onun hayatıyla ilgili hiçbir şey okumadık mı? Hiç mi bir şey bilmiyoruz? Kaç hadis okuduk? Mesela Buhari, Müslim, Tirmizi, İbn-i Mace, Beyhaki. Yani bu kitapları, bu Resulullah Efendimizin hayatını, davasını anlatan hadisleri ne zaman okuduk? Allah'ın davası için mesela ne yaptık? İşte Allah'ın onayladığı zikrin yapılması ve hayata yansıtılması nasıl bir zikir ise bunun zıttı olan ve şeytanın onayladığı, şeytanın razı olduğu zikirler işte kendi kendimize ortaya koyduğumuz zikirlerdir. Bunlar merduttur, şirktir, küfürdür, ahlaksızlıktır. وَاذْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ تَضَرُّعًا وَخِيفَةً وَدُونَ الْجَهْرِ مِنَ الْقَوْلِ بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ وَلَا تَكُنْ مِنَ الْغَافِلِينَ. Rabbin için sabah akşam yüksek olmayan bir sesle kendi kendine ürpertiyle yalvara yalvara Allah için zikret. Gaflete kapılanlardan olma. Hakka iman etmek ve onunla amel etmek, hak ile hükmetmek, Allah'ı gündeme almak, Allah'ın razı olduğu bir kul olmak zikrin ta kendisidir. Allah'ın meşru gördüğü her şey zikirdir kardeşler. Allah'ın helallerini, yasalarını, helal yasalarına uymak, ona göre bir hayatı yaşamak, Allah'ın helal yasalarıyla bir dünya düşüncesi, siyasi, sosyal bir görüşe sahip olması, Allah'ın haram yasalarından kaçınmak ve ondan kendini korumak tamamıyla Allah'a zikretmektir. Allah'a ibadettir. Allah'a kulluktur. İşte bu ibadetin ta kendisi.